Tabii bu Diyarbakır merkezli operasyonda hala konuşuluyor. Neden buraya şey yapılıyor, yapıldı, bu hala bir muallakta. Hala net bir açıklama yok. Var mı Kenan? Dünkü sen dün yayında konu ettin bunu. Neymiş bu gözaltıların nedeni? Siyasetçiler.
Evet, Baro Başkanı, Diyarbakır Baro Başkanı'yla görüştük. Onlar da şu an henüz anlayabilmiş değiller ama bölgedeki kanı şu, özellikle seçim dönemine doğuda, yani Diyarbakır diye gözüküyor ama 21 ilde devam ediyor. 110 kişi, 110 kişi aralarında gazeteciler var, sanatçılar var, yani tiyatro sanatçıları var, bazı avukatlar var. Onların komple şu an gözaltındalar. Algı tamamen seçime yönelik olduğuyla ilgili bu operasyon, özellikle seçim 15 gün kala yapılmasının bu şekilde adlandırılıyor. Özellikle sadece Diyarbakır Baro Başkanı değil, bölgedeki farklı isimlerde, farklı bölgeden isimlerle de konuştuk. Hem gazetecilerle hem de siyasetçilerle herkes bunun seçime yönelik olduğunu dile getiriyor. Böyle bir süreç var ama henüz netleşmedi. Gözaltı süreci devam ediyor. Teröre destek olmaktan dolayı gözaltına alındığı dile getiriliyor. Bu isimlerin 110 kişi Cüneyt Bey. Diyarbakır merkezi.
Az değil abi ya. Bu kadar insanı gözaltına alıyorsun. Sabah 5'te gidiyorsun her zaman olduğu gibi de. Böyle bir alışkanlık var. Vallahi şu Millet İttifakı'ndan şunu duymak istiyorum. Biz iktidara geldiğimizde kimseyi sabah 5'te gidip evinden almayacağız. Yani belli ki bir siyasi bir dava gidiliyor. Niye sabah 5'te basarsanız? Tabii takıldığımız şey de değil yani. Buna da takılmamak lazım. Niye alıyorsun yani? Çağır ifadesini al. Şey yap. Bunlar farklı isimler değil ki. Yani ortada isimler. Gazetecilik yapıyor adam yani. Dağdaki adamı almıyorsun yani. Gazeteci, siyasetçi, avukat. Bu hoyratlık ne zaman bitecek? Ne zaman insanları normal bir şekilde gözaltına alacaklar bilmiyorum. Ama diyorum ya, mesele gözaltına almak da niye gözaltına alıyorsun? Nedir derdin yani? Dert ne? Hani niye alıyorsun, niye söylemiyorsun, niye gizliyorsun yani? Soruşturmanın gizliliği diye bir zırva var yani. Bütün şeylerde FETÖ'den şey kalan bir şey bunlar. Çok gizli soruşturma. Kimseye söylemiyoruz. Herkes sabah 5'te toparlıyoruz. Kapılarını koçbaşıyla kırıyoruz. Ama hiç kimseye de söylemiyoruz. Gizli. Şimdi Kenan, asıl başka...
Mesela onunla ilgili bir açıklama var da bir cümle daha edeyim de şeyle ilgili.
Ha, söyle.
Eski Diyarbakır Baro Başkanı var Mehmet Emin Aktar. Diyor ki arama ve gözaltı kararında suçlama bölümü boş bırakılmış diyor. Neyle suçlandıklarını bilmiyorlar.
Boş bırakılmış yani.
Evet, aynen.
Bunlar seçim güvenliğini sağlayacakları için falan diye yazamadıkları için olabilir belki de yani oraya.
Asıl ilginç bir şey var Kenan. Şimdi sen daha spor dünyasıyla ilgilisin. Sanırım futbol dünyası dolandırılmış bir banka tarafından. Çok ilginç değil mi?
Evet.
Bir banka müdürü tarafından.
Yani
Aralarında Fatih Terim var, Emre Belözoğlu var. Kimler var başka?
Arda Turan var, Selçuk İnan var, Emre Çolak var. Çok hızlıca bilmeyenler için banka adı her haberde var. Biz de verebiliriz bence. Çünkü sonuçta bankanın da Florya'da biliyorsunuz Metin Oktay tesisleri Florya'da, Galatasaray'ın tesisleri. Oradaki bir banka müdürü, şube müdürü Seçil Erzan adıyla futbolcularla yakın ilişkiler kuruyor ve Fatih Terim de dahil olmak üzere Arda Turan var, Selçuk İnan var, Emre Çolak var. Ondan sonra bu isimler de 80 milyon dolarlık bir dolandırıcılık hikayesine dönüşüyor. Özel bir fon kurulduğunu söylüyor Seçil Erzan bu isimlere, adı geçen, soruşturmada geçen bu isimlere diyor ki bankada işte banka yöneticilerinin de bilgisi dahilinde bir fon kuruldu. Orada yüksek faizler vaat ediyor bu isimlere. Sonrasında da tabii birileri uyanıyor. Ne oluyor diye, burada bir sıkıntı var diye.
Yani bir Ponzi sistemi yapmış herhalde.
Evet, aynen.
Tipik Ponzi, yani parayı verin. Önce güzel böyle şeyler göstermiş. İşte şu kadar aldım, bu kadar aldım.
Evet.
Sonra durunca sistem.
Örnek de yapmış mesela. Atıyorum birine 1 lira vermiş, ona geriye 2,5 lira vermiş. İşte örnek olarak da anlatmış, şahitler de yapmış. Sonra bu sistem de bir yerde tabii tıkanıyor. Nasıl tıkanıyor? Bir tane iş adamı şikayetçi oluyor. Bu kadın böyle böyle bir sistem kurdu diye. O sistemden dolayı şu anda hanımefendi Seçil Erzan gözaltında ve rakamın yaklaşık 80 milyon dolar olduğu dile getiriliyor. Hatta size Emre Çolak'ın kardeşi mesela eski Galatasaraylı futbolcu Emre Çolak'ın kardeşi de şikayetçiler arasında Emrah Çolak. Mesela Emre Çolak
Emre Belözoğlu yok diyor bir izleyicimiz. Orayı düzeltelim. Emre Belözoğlu yok. Emre Çolak var. Ben yanlış söyledim herhalde.
evet. Emre Çolak'ın kardeşi mesela Emre Çolak kardeşine demiş ki git 4 milyon nakit parayı tek seferde Seçil Erzan'ın odasına bırak demiş. Onlar da şikayetçiler arasında böyle bir sürecin olduğunu. Hatta Emre Çolak'ın kardeşi şikayetçi olmuşlar ve banka üst yönetiminin de bu işin içinde olduğunu iddia ediyorlar. Hatta şöyle bir cümlesi var. Diyor ki ben Hakan Ateş'in ve Mehmet Aydoğan'ın Denizbank Genel Müdürü ve Genel Müdür Yardımcısının da bu işin içinde olduğunu ve
Yok abi, ben yok, böyle bir şey olabilir mi ya? Hiç zannetmiyorum.
bu iddia.
Yani böyle bir şey ben hiç düşünmüyorum bile böyle olabileceğini. Yani ben bunu şimdi yani kişilerden öte, yani çok saçma olur.
Bunun
Denizbank'ın genel müdürü böyle bir şey yapar mı ya? Genel müdür yardımcısı. Belli ki bir şube başkanı bunu bu şekilde yürütüyor buradan.
şube müdürü.
Ama iki şey düşündürdü biliyor musun? Bu haberi okuduğumda bir üzüldüm. Şuna üzüldüm. Bak izleyicilerimiz uyarıyor bu arada. Fatih Terim Galatasaraylı değil. Niye onun Galatasaray formasında şeyi koyuyorsunuz diye. Yani insanlar çok hassas bu konularda.
Belki haklılar. Bizimkileri de çok bizim futbolla alakamız yok. O yüzden biraz görüntüleri almışlar koymuşlar diye. İki şeyi düşündürdü Kenan bana. Bir, üzüldüm. Yani bu insanlar yıllarca futbol oynamışlar, kulüplere gitmişler, alın teri dökmüşler, para kazanmışlar. Ve de o para uçtu gitti şimdi. Bul ki bulabilirsin. Yani 80 milyon dolardan bahsediyoruz. Kim bilir yani kim ne kadar para koydu bilmiyoruz. İkincisi de şu düşündürdü bana. Ya bu insanlar sonuçta Türkiye'nin aklı başında yetenekli, dünyayı görmüş, farklı yerlerde yaşayan insanları. Yani bu insanlar bile bu Ponzi tuzağına düşüyorsa herkesin bir dikkat etmesi lazım yani. Hani birisi gelip size olağan hayatın dışında ya abicim benim bir şey kuruyoruz fon, burada sana çok para veriyoruz dediği zaman ben bir iki defa düşünüyorum. Bir dakika yani. Niye hani herkes aptal da bir sen mi zekisin? Hani bu şey var ya işte bir hisse uçuyor şeyde. Ben şimdi borsayla ilgilenen arkadaşlarımla konuşuyorum. Yani diyorum işte aldınız mı o hisseyi? Aman abi uzak duruyoruz diyor yani. Hiç kimse almadık diyor yani. Çünkü normalde 100 olması gereken şey 5000 olmuş. Millet orada koydukça koyuyor. O geliyor geliyor paralar falan. Ama işte bu şekilde Ponzi sistemi tam da böyle işliyor biliyor musun? Herkes aslında en güvenli insanı bir şekilde oraya getiriyor. Yani belli ki bu referanslarla futbolcular kendi referanslarıyla gelmişler orada. Öyle bir futbol camiası üzerinden bir Ponzi sistemi kurulmuş. Herkes en güvenli demiş ki abi Florya'da o bankada var ya ben koydum o kadar alıyor. Aa, sen koyduysan da ben de koyayım. O koydum ben de koyayım. Böyle böyle geliyor yani. Ponzi sistemi dediğin şey en yakın arkadaşını dolandırıyorsun. Farkında olmadan.
Evet.
Sen dolandırıyorsun aslında yani hani o parayı almak için.
Evet. Bu arada Denizbank'tan da bir açıklama var. Onların da açıklamasını verelim. Demişler ki piyasa koşullarının ötesinde fahiş faiz getirileri elde etmek amacıyla iddia sahiplerince şubelerimiz dışında nakit olarak verilip getirilerinin de yine kayıt dışında nakit olarak alındığı anlaşılan bankacılık sistemimizde hiçbir izi bulunmayan bir sistem var demiş.
İşte tam Ponzi sistemi yani. Tam yani hani.
Sonra haberimiz olunca hemen demiş biz İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına ve BDDK Başkanlığı'na soruşturma duyurusunda bulunduk.
Ay bankayı da zor durumda bırakıyor yani. Bir banka da zan altında kalıyor.
Evet, aynen.
Şimdi diyorsun ya efendim bu üst şeyleri ya üst düzeyde genel müdür düzeyinde bir adam böyle bir şey yapar mı ya? Hani aklı olan bir şey niye yapsın yani hem de.
Evet.